Madde madde Anayasa.
Programımızın bu bölümünde Avukat Gülten Kaya, Anayasanın Düşünce ve Kanaat Hürriyeti başlıklı yirmi beşinci maddesini anlatacak.
Herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz, düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz ve suçlanamaz. Düşünce özgürlüğü, insanın serbestçe düşünce ve bilgilere ulaşabilmesi, edindiği düşünce ve kanaatlerden dolayı kınanmaması ve bunları tek başına ya da başkalarıyla birlikte çeşitli yollarla serbestçe açıklayabilmesi, savunabilmesi, başkalarına aktarabilmesi ve yayabilmesi anlamına gelir. İnsan hakları özünde iki temel kavrama dayanır. Kişi özgürlüğü ve güvenliği, diğeri ise düşünce özgürlüğü. Yani bedensel olarak insanın güvenlik içerisinde olması ve düşünce alanında da inanç, kanaat, fikir anlamında da dokunulmaz olması gerekiyor. Bu iki alan bütün hak ve özgürlüklerin temeli olarak insan haklarının sert çekirdeği veya dokunulmaz alanlar dediğimiz şekillerde güvence altına alınmıştır. Bunlar bütün uluslararası insan hakları belgelerinde ve demokratik anayasalarda da mutlak olarak koruma altına alınmıştır. Düşünce ve kanaat hürriyetinin ilk aşaması haber alma ve öğrenme özgürlüğüdür. Bu düşüncenin oluşumuna ilişkindir. Düşünce sahibi olabilmek için kişilerin bilgi kaynaklarına özgürce ulaşabilmeleri, bunlar arasından diledikleri gibi seçim yapabilmeleri ve böylece istedikleri düşünceye varabilmelerini sağlar. Haber, bilgi ve belgelere ulaşabilme hakkı düşünce özgürlüğünün ön koşulu sayılır. Kanaat özgürlüğü ise haber alma ve öğrenme özgürlüğünün güvence altına aldığı bir ortamda oluşan düşünce ve kanaatlerden ötürü kınanmamayı ifade eder. Kimse kanaatleri nedeniyle suçlanamaz. Bu özgürlük farklı siyasal, felsefi ya da dinsel inançları nedeniyle bireyleri rahatsız eden ya da engelleyen şeylere karşı da güvenceyi sağlamalıdır. Düşünce ve kanaatleri açıklama özgürlüğü anayasanın yirmi altıncı maddesinde düzenleniyor. Bu da düşüncenin dışa vurması evresinde ortaya çıkar. Düşüncenin işlevselliği onun dışa vurulmasına bağlıdır. Açıklama özgürlüğü olmadıkça düşünce edinmeye yarayan özgürlüklerin ve kanaat özgürlüğünün herhangi bir anlamı yoktur. Açıklama özgürlüğü olmadığı durumda bireyin kafasında başlayıp yine kafasında biten bir özgürlüğe özgürlük demek bir anlam ifade etmez. Soyut düşünme özgürlüğünü açıklama özgürlüğünden ayrı düşünmek mümkün değildir. Bu özgürlükte karşımıza çıkan açıklama kavramına düşünceleri savunma, Geri alıyorum. Bu özgürlükte karşımıza çıkan açıklama kavramına düşünceleri savunma, başkalarına anlatma, yayma, tavsiyelerde bulunma gibi eylemler de girer. Bunun bir topluluğa sistematik ve inandırıcı bir biçimde yapılmasını ifade eden propaganda eylemi de düşünceyi açıklama özgürlüğünün kapsamına girer. Düşünce özgürlüğü, kişinin özgür düşünme yetisine sahip olması yanında düşünce ve kanaatlerini serbestçe açıklayabilmesi anlamına da gelir. Düşünsel özgürlük aynı zamanda başka düşüncelere ulaşabilme özgürlüğünü, haber alma, öğrenme, bilim ve sanat özgürlüklerini, din ve vicdan özgürlüğünü de içerir. Bireysel ya da örgütlü olarak düşünce doğrultusunda davranabilme, eylemde bulunabilme bu özgürlüğün unsurlarıdır. Anayasanın yirmi beşinci maddesindeki herkes düşünce ve kanaat özgürlüğüne sahiptir kuralının bireyin iç dünyasına dönük bir özgürlük olarak algılanması durumunda pratik bir anlamı olmayacaktır. Açıklanmadığı sürece düşünce yasaklanamaz. Bu bağlamda korunması için özel bir kurala da gerek duyulmaz. Kaldı ki sınırlandırma olanağı olmayan kişiye özgü bir doğal düşünme olgusunun çok da fazla bir değeri yoktur. Düşüncenin bir anlam ifade edebilmesi ve işlevsel olabilmesi için dışa vurulması, yani başkalarına iletilmesi, açıklanması gerekmektedir. Düşünce ve kanaatlerin açıklanmasının bir takım sınırlandırmaları vardır. Bunu bir sonraki maddede inceleyeceğiz. Fakat sakıncalı, tehlikeli bir takım yasak düşüncelerin kabul edilmesi, bireylerin devlet görüşüne uygun şekilde düşünmeye zorlanmasıdır. Bunun dışında elbette başkalarının özgürlük alanına girildiği sürece bir takım sınırlandırmaların yapılması zorunludur. Sonuç olarak anayasanın yirmi beşinci maddesinde açıklama aşamasına gelmeden önceki düşünce ve kanaatlerin hürriyetlerinden bahsedilmektedir. Herkes bu özgürlüğe sahiptir. Zaten bu haklar anayasal güvence altına alınmasa dahi bireylerin içinden geçen düşüncelere hiç kimsenin bir müdahale imkanı bulunmamaktadır. Hiç kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamayacağı gibi hiç kimse düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz ve suçlanamaz da.